Bard ultisiyle çok güzel kapatabilirler.
Hı hı.
Ama e, koridor aşaması birazcık onlar için zorlu olacak. Burada ikinci konuşabileceğim şey, Bard da haritada çok fazla hareket edebilir. Yani Xayah kendi başına bırakırsa Ashe e, Bard'a yetişmekte cidden zorluk yaşayacak, haritada dolaşma öğelerini kullanırlarsa.
Bu iki takım da dün kazandı. FUT'ta çok sol tarafta kitle kontrol var. Sağ tarafta Dark Passage nispeten iyi karşı tercihler yaptı. Scarlet kimi önde görüyoruz?
Ee, ya D P tarafının draftını ben biraz daha beğendim.
Yoksa eşit de olabilir. Yani karışık bir kompozisyon.
Ama o nasıl desem biraz daha böyle bireysel bir tercih diyebiliriz. Çünkü Bard'ın ulti ile takım arkadaşlarına herkesin birbirine pozisyon hazırlama fırsatı var. O yüzden D P kompunu beğendim diyeyim.
Sen?
Ben de FUT, FUT diyeyim.
Mecburlar.
Ve o baskın geliyor gibi. Sıçrasını aldı Tekset'in. Tekset buraya oynamak istiyor. Kiba o da sıçra kullanacak. Sıçra takibi geldi Kireas'tan. Bir tane de Sparz'dan geldi ve ilk kan. O beş saniyelik tempo skoru getirdi ama Ferit yetişti şimdi buraya geri dönüş. Bu arada Blaine sıçrayacağı yere denedi.
Oy oy oy.
İyi bir denemeydi Ferit'ten. O tutmasa da FUT buradan galip gelmeyi bildi.
Ayrı bir seviyede başladı ya. Yani bizim e, en son Şampiyonluk Ligi'ni bıraktığı yerdeki Ferhat olmaya devam ediyor.
Bu arada alt koridoru bir baskın daha gelecek gibi. Tekset sıçrası yok. Bir adım daha öne attı. Şimdi o baskın geliyor. Ama bu sefer kaçması mümkün değil ve buraya kadar altını Black'e gitti.
Doğru bir oyun. Ve bir önceki aksiyonda rakibin sıçralarını aldıkları için burada bir skor buldular ama
Bu arada Hex sıçra geliyor. Burada bir çarp savaşı izleyeceğiz. Ferit bu çarp savaşını kazanabilir ama içeriye doğru girmeyi tercih etti. Bincan'da Ferit hem çaldı hem de alabilecek mi? Evet. Son otomatik saldırıda çıktı orada. Takip geliyor Kiba'dan. Kiba biraz riskli bir yerde ama tek sete güveniyor. Black de düştü. ikide iki yaptı Ferit. Hem ejder hem skor. Yani biz zaman hesaplamaları yapıyorduk ama Kireas kaç saniye kaybetti burada? Bir de biraz fazla mı önde acaba?
ooo
Bolulu kuleden de hasar aldı. Geç bir sıçra. Ultiyi her şeyi bırakıyor. Minyonları temizlemek için tabii. Yani biraz sanki Paris gibiydi değil mi Umut'un gelişiyle o ultiyi atacağı?
barizdi. Ya o sıçrayı atarım diye düşündü herhalde. Ya onda çev- tam çeviremedi. Hatta yani o ejderdeki verdikleri skorlarla yine tempo kaybetti.
Ama düşünsene alt koridora hiç baskın yapılmadığını.
O evet, o mecburi.
Yani muhtemelen kule gitmişti şimdiye kadar.
Yani burada şimdi altı tane şey vermemesi lazım. İşte kurçuklarını.
Bu arada Dark Passage buraya yaklaşıyor. Dördüncü yük alındı.
En azından iki tanesini alabilirlerse gayet kafi olacak.
Kiba'nın ultisi var. Burayı savaşmak isteyebilir bu arada FUT. Üst koridorda megası yok yalnız Star Screen'in. Ve şimdi Bolu da yaklaşıyor. O belki beşinci yük için Ferit bir çarp deneyebilir. Ferit'in gelmesine müsaade etmediler.
Güzel.
O da riske atmadı. Ya çünkü şu durum var. Varus ultisi duruyor. Xayah'da ulti yok. Sadece sıçra atabilir ona.
Evet.
Yani her şey defansif olarak böyle kullanıldığında da bir nişancının hasar vurabileceği bir aralık çok fazla kalmıyor.
Kalmıyor. Dakika yani dakika neredeyse altıdan beri Jarvan ultisi var. Ve dokuz dakikadır Jarvan ulti atmadı. Keza yedi dakikadır da Bard hiç ulti kullanmadı.
Ya bu anlamda biraz Dark Passage hapsolmuş şekilde ilerliyor çünkü kar topunu daha engelleyemediler. Belki bu savaşın sonrasında bir savaşla yakalayabilirler.
Alamet'in gözünü alırken biraz risk aldı Ferit. Sıçrayı kullanıyor. Burada savaşmak zorunda kalacaklar mı? Ferit'i bırakacaklar herhalde. Evet, Ferit olabildiğince zaman kazandırdı. Kireas'a iyi de hasar çıktı ama Kireas hayatta alamete karşılık bir skor vermiş oldu.
Evet. Büyük ihtimalle burada risk mi alıyor diye bakıyoruz.
altı bin can. E, FUT herhalde bırakacak. Acaba Ferit dener mi orayı?
Evet.
Evet. Böylelikle Dark Passage ilk ejderi aldı. Peki ya buradaki sorun neydi? Tonik saldırıları çok fazla vuruyor.
Oo.
Bu arada Kiba yakalandı. Sıçrası var. Hemen tüyler de bırakıldı oraya. Kiba, sıçra, bariyer iyi zaman kazandı. Kiba düşmedi. Ve yetişti oraya Ferit.
Evet.
Tek setin hasar gayet yeterli. Spars İstediği gibi kullanamadı orayı.
Oo, ne yaptın Bolulu?
Baron canı ne kadar acaba? Bir Kristalok. Kristalok isabet etme.
Çok iyi.
Çok hızlı eriyor. Baron bitti sayılır. Kiba geldi buraya. Vizix ultisi de atıldı ama Baron'u bitirdi Dark Passage. Musibet zinciri kaçıyor. Ve Dark Passage Baron'u aldı. Kayıpsız olarak uzaklaşabilecek bakalım. Geri çıkma kararı geldi herkesten. Luana biraz fazla önde kaldı belki. Luana belki o düşebilir. Aa, diğer tarafta Kireas yakalanıyor. Luana ultiye bastı ve kule altına getirdi Ferit'i. Ferit kule altında ve altında. Bineği yok. Ferit düştükten sonra Kiba o da düşebilir. Yan taraftan Umut geldi.
Oy oy oy.
İki skor birden, bir de Bard ultisi. Yalnız arkada Black eridi. Bolulu'dan gelen hasara. ikiye bir bir değişim. Hem Baron hem ekstra bir skor buldu Dark Passage.
Dark Passage'ın şimdi ikinci ejderi alınca oyunu soğutabilirler. Ee, onlar adına bir an oyun pozitif anlamda ivmelenmeye başladı.
Ve iki taşıyıcısı gayet iyi durumda.
Çok iyi.
Şimdi bir Bard ultisi. Tek seti yakaladı ve sıçrası yok tek setin. Ama tek sete ulaşamadılar.
Oo, ne oldu?
Çok iyi bir ulti Ferit'ten. Harika korudu takım arkadaşlarını. Kireas çıktı buradan. Ve henüz skor yok. Yan taraftan Star Screen yaklaşıyor. Mega olmak üzere. Şimdi araya girdi Leona. Ama takımı çok uzak. Tabii diğer tarafta Kireas durumu toparlamış durumda. Bu arada Kiba az önce bahsetmiştik.
Evet.
Sıçrası yok ve çok kolay bir hedef. Skor da bir de Black'te kaldı.
Evet, bu olmaması lazım. Özellikle sıçranız olmadığı dakikada yapabileceğiniz en iyi hamle bu.
Ya belki tek iyi haber Ejder'e yetişecek olması Kiba'nın ama ya bedava bir altın gitti Zaya'ya.
Dürtmenize izin verecek. K'Sante yan koridordan kule alacak.
Şimdi yan koridordan kule alıyor ama FUT Baron'a başlaması lazım artık. Black de Ejder'i alıyor.
Evet.
Yani ve FUT hiçbir şey yapmadı.
Çok doğru rotasyon. Evet, yani FUT e, <laughs> bu kompozisyonda <laughs> beş kişi ortada kalarak e, yan koridor baskısını kullanmadı ki kullanmak zorundalar yani.
Oo. Şu an çok güzel bir an.
Kule altına hapsetmiş durumda rakibini. İki tane ulti kaçtı destekten. Kireas önde.
Ay ay ay.
Kireas çıkabilecek mi acaba? Buradan sıçrayı kullandı Sancak kombosu ama son hasar yetti tek setten. Şimdi gelen başından var. Star Screen mega oldu. Duvara da vurdu rakibini. Black düşüyor. Star Screen buraya gelmesi yeterli olmadı ama. Çünkü Umut hala hayatta.
Oo.
Ve ikide iki Luana'ya gitti.
Umut.
üçe iki bir değişim. Dark Passage'da Umut, Luana ve Spars hayatta ve rakip ormancı yok. Yani tek set ve Kiba'nın burayı tutması çok zor ve Azir tam bir baron canavarı.
Ya Umut çok büyük oynuyor ya. Yani Umut gidip e, gecenin kıyısını kalkanını aldı. Tek sete aldıkları gibi.
O bu arada savaşa döndüler. Bu iyi bir karar mı emin değilim.
Oho ya.
Tek setin üzerine gidiyor Luana. Spartan kullanılan bir sıçra var. Umut arka tarafta bitirmiş bile baronu.
Umut'a bak ya.
Tek sette düşürdü.
İnanılmaz.
Ekstra altında gitti Umut'a.
<laughs> Ne yapıyorsun Umut? <laughs>
Ya Umut cebinde kaç altınla üste dönüyor? Ve
Etkilerle Dark Passage kompozisyonu öne.
Ve ruh geliyor. Yani dört bulut ejderiyle alınan bir ruh.
Evet.
Ya hareket hızlarını ben merak ediyorum. Şu anda herkeste bir şako botu var herhalde. Öyle bir hareket hızı olmuştur muhtemelen.
Doğru. Ee, herhangi bir işte barona başlama hamlesini de aradan çıkardılar.
Hop, gecenin kıyısını aldı Spars.
Oo.
Ultiye de bastı. Yetişen biri var mı?
Bak Umut'a bak.
Umut geliyor. T X S sıçrayı kullandı ama Umut'tan çıkması çok zor. Hasar o kadar fazla ki. Ya bir asker yüzde kırk falan vuruyor herhalde. on iki skorun on birinde var. Orta koridor inhibitör kulesi düştü. Sonrasında açık bir inhibitör var. Dark Passage'in karşısında. Spars hemen tabi arka tarafa kullanılabilecek ışından totemlerini kırıyor. İyice temizledi etrafı ve odak alt koridora döndü.
Evet. Neden Bard iyi oldu? Bunun da cevabını alıyoruz. Ee, gerçekten ya Umut'tan muazzam bir hiper taşıyıcı performansı şu ana kadar ve işte immobil, mobil olmayan Varus Ashe'in de açık haritada sıçrası olmadığı her pozisyonda bu yakalanmalarının aslında takım rotasyon hatası olduğunu görüyoruz bu arada.
Ve iki inhibitör. Bence Baron en fazla yedi saniye falan. Sürmez bile. Kristal Ok'ta kaçtı.
Oy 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 oy.
Ya şu hıza bak. Baron eriyor, bitiyor. FUT yani sadece gördü ve izledi Baron'u. Kullanılan şimdi bir ulti var sıçrayla beraber Bollu. İyi bir patlayıcı lokum kullanımı çıkmayı başardı oradan ama takip var. Kireas orada birde birde alır gibi görünüyor Bollu'yu. Black arka tarafta güzel ulti. Hasar çekti üzerine şimdi Umut.
Oo Umut.
Arada kaldı biraz. Onun üzerine Kiba'dan hasar geliyor ama Kiba'nın yapabilecekleri en fazla bu kadar. Black de hayatta, Umut da iki taşıyıcısı düşmeyince Dark Passage'ın Baron'la beraber oyunu bitirmeye doğru gidiyorlar. Alt tarafta çok keyifli bir birebir ama diğer tarafta oyun bitiyor.
Ya muazzam. <laughs> Muazzam oyun <laughs> bitti. <laughs> Gerçekten
Ve Dark Passage iki sıfır, yani Power Ranking'de çok alt sıralara yazılan Dark Passage ilk haftaya iki sıfır başlıyor ve yani kazandığı rakipler de yenilir yutulur rakipler değil.
çok net.
FUT'un kadrosuna baktığımızda aslında e, ligin en favori ekiplerinden bir tanesi.
Tabii.